Tüp kremlerin veya ilaçların içerisindeki sivri parçanın niçin olduğunu düşündünüz mü acaba? Sivri parçayı içte kalacak şekilde tüpün ağzına kapatıp döndürdüğünüzde tüpün ağzını açmaya yarayacaktır. Tavaların ucundaki bu delik sadece onları asmak için değil. Yemek pişirirken kaşıklarınızı buraya yerleştirirseniz mutfak tezgahını da kirletmemiş olursunuz. Metrelerin ucundaki bu küçük delik de sadece bize kolaylık sağlamak için var. Bu küçük deliği bir çiviye takarsanız başka kimseye ihtiyaç duymadan istediğiniz yeri kolayca ölçebilirsiniz. Metrelerin ucundaki çıkıntının sebebi ise ölçtüğünüz şeyin yüzeyini kolay bir şekilde işaretlemenize yarıyor. Bazı gömleklerin arkasında bulunan bu halkanın amacı ise askı bulamadığınız bir yerde gömleğin kırışmadan asılmasını sağlamak için yapılmıştır. Bazı yeni aldığınız giysilerle birlikte gelen küçük kumaş parçasının sebebi ise kıyafetinize zarar vermeden deterjanı ve yıkama sıcaklığını test etmenizi sağlamak içindir. Özellikle erkek pantolonlarında bulunan bu halkayı kemerin diline geçirdiğinizde pantolonun ön kısmının aşağıya sarkmamasını sağlarsınız. Yeni aldığımız ayakkabıların kutusunda çıkan bu poşetler ayakkabı kutusundaki nem oluşmasını önleme amaçlı koyulmaktadır. İçecek kutularının kapaklarında bulunan bu delik ise pipetle içildiğinde pipetlerin sabitlenmesi için tasarlanmıştır. Makarna kaşıklarındaki bu deliğin amacı ise bir kişilik spagetti porsiyonunu ayarlamak. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.